Yöresel yine bir lezzetle karşınızdayım. E, nohut mayası hazırlayacağız bugün. Onun için bir avuç
Ne, nerede kullanılıyor?
e, nohut mayası, e, mesela Çeşme'nin kumru vardır ekmeği, sandviç ekmeği. O ekmeğin yapımında kullanılır. Nohut mayasıyla ekmek yapılır. Söke, Bergama, Akhisar, Ege bölgesinde daha çok kullanılan bu maya nohuttan üretiliyor. Bunun nasıl yapıldığını ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Normal çiğ nohut.
Normal nohut mu?
Evet, evet. Bir avuç kadar nohutu iki bez arasında keserle kırdım.
Hı.
Bakın bu hale getirdim. Yani benim imkanlarım böyleydi ama eskiler bunu nasıl yapardı bilmiyorum. Herhalde değirmen taş dibekte dövüyorlarmış bana anlattıklarına göre. Taş dibeğimiz olmadığı için ben keserin arkasıyla bez arasında bunu iyice dövdüm. Şimdi bunu kavanozuma koyacağım. Nasıl şey yapacağım sana? Döktükten sonra bir çay bardağı un içine, bir çorba kaşığı, yarım çorba kaşığı şeker, birazcık da tuz koymam lazım. Tuzu nereye götürmüşüm? Yarım tatlı kaşığı da tuz döktüm. Şimdi ılığa yakın, bu biraz soğuk su, bu daha sıcak. Suyumu hazırladım. Bunu un topak kalmayacak şekilde bir, bir bardak ılık suyla beraber unu, şekeri, tuzu koydum. Ağzını kapatıyorum. Kışın radyatörlerinizin veya sobanın yanına, yazın da güneşe koyabilirsiniz. Ben bunu e, saracağım.
Ne yapacağız?
Bir gece bekleteceğim.
Sonra ne yapacağız?
Sonra bunu ben e, kumru ekmeği ve nohutlu, nohut mayalı ekmek yapacağım.
Ha, bu İzmir'in kumrusu. Ne, Çeşme'nin miydi?
Evet. Çeşme'nin meşhur kumru diye.